Merhaba, bu videonun konusu sevecen bireyler soğuk ilişkilerde neden zorlanır? Sevecen bireyler duygusal sıcaklık ve samimiyet arayışı içinde olan kişilerdir. Bu insanlar başkalarıyla güçlü bağlar kurma isteği taşırken soğuk ilişkilerde sık sık zorluklar yaşarlar. Soğuk ilişkiler duygusal mesafe, iletişim eksikliği ve empati yetersizliği ile karakterizedir. Sevecen bireylerin bu tür ilişkilerde neden zorlandığını anlamak için birkaç faktörü ele almak önemlidir. İlk olarak sevecen bireyler için duygusal bağlar kurmak hayati bir ihtiyaçtır. Bu kişiler başkalarıyla derin bağlantılar kurma arzusuyla hareket ederler. Örneğin bir sevecen birey arkadaşlarıyla düzenli olarak buluşup duygularını paylaşmayı sever. Ancak soğuk bir arkadaşlıkta diğer kişi duygusal paylaşımlara kapalıysa sevecen birey bu durumu kabullenmekte zorlanır. Bu durum sevecen kişinin kendini yetersiz ya da anlaşılmamış hissetmesine yol açabilir. İkinci olarak sevecen bireyler empati ve anlayışa dayalı bir iletişim tarzını benimserler. Soğuk ilişkilerde bu tür bir iletişim genellikle eksiktir. Örneğin bir sevecen birey arkadaşının sorunlarını dinlemek ve ona destek olmak ister. Ancak eğer arkadaş bu destek teklifini reddederse veya duygusal olarak kapalı kalırsa sevecen birey kendini çaresiz hissedebilir. Bu durum sevecen bireyin içsel çatışmalar yaşamasına yol açar. Çünkü yardım etmek ve destek almak istediği birine ulaşamamak onun doğal eğilimlerine ters düşer. Üçüncü olarak sevecen bireyler başkalarının duygusal ihtiyaçlarına duyarlıdırlar. Bu nedenle soğuk ilişkilerde karşı tarafın hislerini anlamakta zorlanabilirler. Örneğin bir sevecen birey bir iş arkadaşının stresli olduğunu fark eder ve ona destek olmayı hedefler. Ancak eğer o iş arkadaşı duygusal olarak mesafeli ise sevecen bireyin çabaları boşa gidebilir. Bu durum sevecen bireyin kendisini kötü hissetmesine ve sosyal çevresinden uzaklaşmasına yol açabilir. Son olarak sevecen bireyler sosyal etkileşimlerin sıcaklık ve samimiyetle dolu olmasını beklerler. Soğuk ilişkiler ise bu beklentileri karşılamadığı için hayal kırıklığı yaratır. Örneğin sevecen bir birey bir yakınından destek beklerken o kişi tarafından soğuk bir tavırla karşılanabilir. Bu durum sevecen bireyin güven duygusunu sarsar ve ilişkilerdeki bağlılığı zayıflatır. Özetle sevecen bireylerin soğuk ilişkilerde zorlanmalarının birkaç temel sebebi vardır.
Duygusal bağ kurma ihtiyacı, empati eksikliği, başkalarının hislerine duyarlılık ve sosyal etkileşimlerde sıcaklık beklentisi gibi faktörler sevecen bireylerin soğuk ilişkilerde yaşadığı zorlukları tetikler. Bu nedenle sevecen bireylerin kendilerini geliştirebilecekleri anlayışlı ve destekleyici ilişkiler aramaları önemlidir. İlişkilerdeki sıcaklık ve samimiyet sevecen bireylerin duygusal sağlığını korumada kritik bir rol oynar. Evet, bu videonun sonuna geldim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.